Selam arkadaşlar. Beklenen gün geldi çattı artık. Bugün İstanbul'a gidiyorum. 6 ay sonra ailemi göreceğim. Biraz da tatil yapacağım. Şu anda dışarısı burada 36 derece ama Türkiye'deki hava şu anda herhalde bir 5-6 derece var. Ortam zaten dağınık şu anda. Yani normalde şu bavulu doldurdum ama tamamen doldu. Ekstra olarak şöyle bir bavul daha yaptık. Bavula işte kızıma falan oyuncak aldım. Yeğenim var, ona bir oyuncak aldım. Allah ne varsa var. İçerisi çikolata, işte hediye, mediye, bir sürü ıvır zıvır var. Rahat şeyler giyeyim dedim. Tişörtle gideceğim buradan giderken, hava sıcak. Katar'da belki poları giyerim. Türkiye'de zaten artık montu falan çıkaracağız. Pasaport, uçak kağıdım. Ben biraz garanticiyimdir arkadaşlar. O yüzden her şey olacak bende. Daha bir de bıraktıklarım var. Yani gömlekleri komple bırakıyorum, tişörtler vesaire komple bırakıyorum. Çünkü Türkiye'de hava şu anda kış tabii ki. Evet Sky, hazır mıyız? He? Vedalaşacağız mı? Evet, hazırız. Ayakkabılarımızı giyip çantalarımızı alıp hop şipşak gidiyoruz. Görüşürüz oğlum. Bay bay.
Purposes interesting, check out the website.
Şimdi tüm işlerimi hallettim. İçeriye girdim artık. Tüm bavullarımı verdim. Şöyle bavulla devam ediyoruz. Duty Free'ye girdim. Bir tane içki aldım tabii ki. Normalde Avustralya'nın içinden de aldım ama buradan da uygun olacağını bildiğim için gerçekten fark ediyor. Sonuçta vergisi yok. Buradan da bir tane aldım. Sydney'de işte havalimanı bu şekilde. Gucci'ler, Manşler, Burberry, Rolex. Yani bütün markalar burada ama ben mekanıma gitmem lazım çünkü yarım saatim kaldı. Havalimanı gerçekten yoğun Türkiye'ye gidiyorsan eğer. Yani şu anda 2,5 saat önceden geldim. Düşünün, şu an saat 9.30 ve uçuşuma yarım saat var. Elektronik geçiş sistemi var. Ülkeye girerken böyle bir şey görmedim ama çıkarken herhalde belki de bu var. Gerçekten hoşuma gitti. Hiç sorgu sual yok. Pasaportunu koyuyorsun, kapılar açılıyor, geçiyorsun. Kapı numaram da 61. Yani en sonda ya, en sonda. Bu arada biletimi gerçekten çok uygun almışım. Gidiş dönüş 1800 dolara aldım. Ben buraya geldiğimde sadece geliş için 1500 dolar ödemiştim. Gerçekten şimdi fiyatlara falan da bakıyorum. Yani son bir ay kala mı ne aldım bileti? Şans diyelim yani ya. Şu anda almak istesem bileti rahat 2500 dolardan başlıyor gidiş dönüş. Türkiye'nin kış olması fiyatları biraz daha düşürüyor. Yaz olursa eğer Türkiye'de fiyatlar gerçekten çok yüksek oluyor. Geldik bakalım. 61 şurada. Şurası bizim kapı, şuradan çıkacağız.
Şimdi yemek geldi. Bir kola var, bir var, pirinç var, tatlı var. Şu da herhalde meze gibi bir şey, ekmek var. Işıklar da bu şekilde. Hadi bakalım. Şimdi kahvaltı, çay var, omlet var, sosis, meyve. Herhalde şu tatlı. Şöyle bir çilek reçeli, şurada sıcak bir ekmek. Şimdi indim, Doha'dayım. Şimdi transfer merkezine doğru bir gideceğim, bakalım ne var ne yok. Uyudum ama yani ne bileyim bu sefer böyle yoruldum. İlk geldiğimde 3 aktarmayla geldim. Sanırım biraz heyecan var. Bagaj almak için ileri, transfer için sağdan devam edeceğiz. Zaten herkes bir yöne doğru gidiyor. Burada zaten kapılardan da kim nereye gidecekse hepsi ayrılıyor. Şimdi kapı numaramız açıldı. En üstten ikinci. C38 kapısına gidebiliriz. Hatta gelmişken Apple'ı gördüm. Apple'ın hemen standına geldim. 14 Pro Max 1300 dolarmış arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu Amerikan doları. Burada da işte Katar Riyal diye biliyorum. Pro Max fiyatları bu şekilde. Pro fiyatı 1187 dolarmış. 14 Plus 1050 dolar. 14 aldığın anda da 938. Tag Heuer'ın ünlü yarış arabası ve saati. İnanılmaz pahalı. Fiyatlarına baktım da hiç yaklaşılacak gibi değil yani. Evet, şu anda indim. Şu anda İstanbul'dayım. Saatlerimiz 12:35. Tam zamanında indik. Hava şu anda güneşli gözüküyor ama tabii dışarıyı bilmiyoruz. Montumuzu ona göre çıkartacağız. Buradan bir taksiye atlayıp doğru eve gideceğiz. Sevdiklerimize kavuşacağız. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.